Kalbimde taş kıran o anı hiç unutamam. Merhaba, benim adım Elif, kırk beş yaşındayım. Hayatımın büyük bir bölümünü Türkiye'nin küçük bir kasabası olan Amasra'da geçirdim. yedi yıl önce talihsiz bir şekilde eşini kaybetmiş ve küçük oğlu Emir'le yalnız kalan Hasan ile evlendim. Hasan, yedi yaşındaki Emir'in babasıydı ve hayatımıza girdiğinde hiç kolay olmadı her şey. Emir ne direndi ne de bana yaklaştı, sadece mesafeli ve temkinliydi. Bana teyze Elif diyordu, annesi gibi olmayı değil, sadece yanında sessiz bir destek olmayı seçtim. Hasan, kalbi geniş ama işine çok bağlı bir adamdı. Sıklıkla İstanbul, İzmir ve bazen de Ankara arasında iş seyahatlerine gidiyordu. Evde ise ben tüm sorumlulukları üstleniyordum. Yemekleri hazırlamak, alışveriş yapmak, faturaları ödemek, evi düzenlemek ve Emir'in derslerine yardımcı olmak. Yıllar geçti, Emir sessiz ve içine kapanık bir çocukken, uzun, zeki ve başarılı bir genç oldu. Aramızdaki mesafe hep sessizdi, ben onu zorlamadım, o da bana karşı hep temkinliydi. Ta ki geçen yaz, lise son sınıftayken babası iş için Bahreyn'e gittiğinde, sadece Emir ve ben evde kalana dek. Hava bunaltıcı ve nemliydi, ben de işleri basitleştirmeye karar verdim. Televizyon izlemek, hazır yemekler almak ve balkonun bitkilerini düzenlemekle yetindim. Oysa Emir'deki küçük değişikliği fark etmemiştim. Bir gün, ağır bir çamaşır sepetini taşımaya çalışırken, aniden odasından çıktı, sessizce sepeti aldı ve bana bırak dedi. Ertesi sabah, kahvaltı masasında kahvem hazırdı, mutfak tertemizdi. Emir yanıma oturmuş, kahvesinden yudumluyor, gülümsüyordu ama hiç konuşmuyordu. Cuma akşamı yorgundum, sabahtan akşama kadar misafir odasını temizlemiş, ağır mobilyaları hareket ettirmiş, ter içinde kalmıştım. Koltuğa uzanmış, ev kıyafetim olan açık bir bej pardösü giymiştim, biraz bacaklarım görünüyordu, çıplak ayaklarımın üstünde hafifçe esiyordu. Yorulmuştum. Emir sessizce yanımıza geldi, çuvalından küçük, şık bir kutu çıkardı. "Bunun kokusunu seviyorsun, lavanta, değil mi?" dedi. Kutuyu açtım, lavanta ve nane kokan el kremleri vardı, tam sevdiğim gibi. Kelimeler boğazımda düğümlendi, kalbim hızla çarptı, belki yorgunluktan, belki şaşkınlıktan. "Çok güzel, Emir," dedim. "Babamla yaşadığımız hayat böyle, sen biraz bunu hak ediyorsun." Ellerim istemsizce koluna uzandı, tenini hafifçe okşadım. O da beni sessizce izliyordu. O gece komedi programı izledik, öyle çok güldük ki gözlerimiz doldu.
Aramızdaki duvarlar yavaş yavaş kalkıyordu. Bir ara ayaklarımla ayakları yan yanaydı, sıcaktı ve ben çekilmedim. Ertesi sabah yine mutfak pırıl pırıldı, kahvaltı hazırdı ve küçük bir not vardı. Umarım beğenirsin, hep yanındayım. O an anladım ki artık sadece bir anne değil, başka bir şey olmuştum Emir için. Ve belki o da buna ihtiyacı vardı. O güneşli sabah ve yeni başlayan sessiz hikayemiz. Ertesi gün, evin içinde bir huzur ve sıcaklık vardı. Sabah uyandığımda mutfak yine tertemizdi. Emir, kahvaltıyı hazırlamış, masada taze ekmek, peynir ve zeytinler sıralanıyordu. Üstelik yanında küçük bir not vardı. Elif teyze, umarım beğenirsin. Her zaman yanındayım. Bu basit cümle, içinde sakladığı anlamla kalbimi ısıttı. Yıllardır evin her işini tek başıma yapmaktan yorgun düşmüştüm ama artık yalnız değildim. Emir'in bu küçük jesti beni derinden etkiledi. O sabah üzerime siyah, ince işlenmiş bir ev pardösüsü giydim. O sıradan gün, bir anda hayatımda yeni bir sayfa açıyordu. Emir'in nazik davranışları, aramızdaki soğuk mesafeyi erittiği gibi, ona karşı farklı duygular beslemeye başladığımı da fark ettim. Bu, bir annenin oğluna karşı hissettikleri değil, çok daha karmaşık, çok daha tehlikeli bir şeydi. Günler ilerledikçe, Emir'in evdeki varlığı daha belirgin hale geliyordu. Sabahları beni korurcasına kapıda karşılıyor, işten dönerken kapıyı açıyordu. Ben ise bunu normal bir gençlik davranışı olarak görüyordum ama içimde tuhaf bir his vardı. Kalbim, bu genç adamın gözlerinde farklı bir anlam arıyordu. Bir akşam, evde yalnızdık. Üzerimde açık gri, pamuklu bir ev kıyafeti vardı, saçlarım dağınıktı, rahat ve doğaldı. Mutfakta bulaşıkları yıkarken, arkamdan Emir sessizce yaklaştı. Konuşmadı, sadece yanımdaydı. Birden soğuk suyu açtı, süngerimi aldı ve yeter, sen dinlen dedi. Gözlerindeki ciddiyet beni şaşırttı. O an anladım ki, bu sadece bir gençlik ilgisi değil, çok daha derin bir şeydi. Ben yorgun değilim, dedim fısıltıyla. O ise hafifçe gülümsedi ve sadece senin için bir şey yapmak istiyorum, dedi. O an tereddüt ettim ama mutfağı ona bıraktım, salona geçip halının üstüne oturdum. Yaklaşık on dakika sonra yanıma geldi, elinde nane çayıyla. Oturdu, sessizce beni izledi. Loş ışık altında saçlarım omuzlarıma dökülüyordu, üzerimdeki pardösünün kenarı hafifçe bileğimi açıkta bırakıyordu.
Gözleri yüzümden başlayıp ellerime, oradan da kıyafetimin uçlarına kaydı. "Sen hep sade ama güzel şeyler giyiyorsun," dedi aniden. Bu sözler içimde bir kıvılcım yaktı. O an aramızda sessiz ama yoğun bir elektrik oluştu. Emir'in bakışları sadece bir çocuğun değil, olgunlaşan bir adamın gözleriydi artık. Konuşmaya devam ettik. Üniversiteden, gelecek planlarından bahsettik. Emir, medya veya tasarım okumak istiyordu, detayları gözlemlemeyi seviyordu. "Sen de hep küçük şeyleri fark ediyorsun," dedi gülümseyerek. Kahve fincanındaki küçük çiçeklerden, havluların düzenine kadar her şeyi. O an, hayatımızın bundan sonra eskisi gibi olmayacağını hissediyordum. İçimde büyüyen bu sessiz sıcaklık, yavaş yavaş beni esir alıyordu. Gözlerimin önünde, yıllardır süren yalnızlığım, yavaş yavaş eriyordu. Oysa bunu kimseye anlatamazdım. Bu, bizim gizli hikayemizdi, daha yeni başlamıştı. O market yolculuğu ve kalbimin karışık hisleri. Ertesi sabah, kendimi hazırlarken içimde karmaşık duyguların fırtınası vardı. Üzerime siyah, zarif bir pardösü giydim, bileğime hafifçe odun ağacı kokan bir parfüm sıktım. Saçlarımı sıkıca topladım, dışarı çıkarken dışarıdan bakıldığında güçlü ve kontrol sahibi bir kadın izlenimi vermek istiyordum. Oysa içimde, Emir'le aramızda yükselen o bilinmez sıcaklık, bambaşka bir ruh hali yaratıyordu. Kapıdan çıkarken Emir, ayakkabılarını düzenliyordu. Beni uzun uzun süzdü, gülümseyerek, "Sanki bir davete gidiyorsun," dedi. Ben sadece sadece alışverişe gidiyorum, diye yanıtladım ama o, sıradan şeyleri bile büyüleyici hale getirmeyi başarabilirdi. O an, kendimi görünür ve değerli hissettim. Artık sadece eşinin oğlu için orada olan kadın değil, farklı bir varlıktım onun gözünde. Gündüzün sıcaklığı ve boğucu nemi içinde, evdeyken hissetmediğim bir canlılık vardı. Elimde alışveriş poşetleriyle eve döndüğümde, kalbimde garip bir heyecan vardı. Akşam olduğunda odamda küçük bir çiçek buketi buldum, sade, çöl çiçeklerinden oluşan. Yanında küçük bir kart vardı, sana, hayatın en güzel parçası. Bu basit hediye içimi titretmişti. Günler geçtikçe aramızdaki sessiz bağ güçlendi. Evde daha çok zaman geçirmeye başladım, kıyafetlerimi özenle seçiyor, hafif makyaj yapıyor, saçlarımı bazen açık bırakıyordum. Bu değişiklikler beni hem rahatlattı hem de Emir'in dikkatini çektiğini biliyordum. Bir gece elektrikler kesildiğinde hava bunaltıcıydı ve dışarıda karanlık çökmüştü. Emir, gri eşofman ve beyaz ince bir tişörtle mutfağa geldi. Ben mum ararken, o gel, salona geçelim dedi. Pencereden hafif bir esinti giriyordu, ay ışığı yüzünü aydınlatıyordu. Yan yana oturduk, sessizlik içinde çocukluk anılarından, annesinden, onun hayatından konuştuk.
Emir'in sesinde bir olgunluk vardı, gözlerinde ise uzun zamandır görmediğim bir derinlik. Eskiden seni anlamıyordum, dedi, ama şimdi seni bambaşka görüyorum. Göz göze geldik, o an aramızdaki mesafe tamamen erimişti. Sen sadece babamın eşi değil, tam anlamıyla bir kadınsın, dedi fısıldayarak. Bu sözler beynimde yankılanırken kalbim hızla çarptı. Gözlerimi kaçırdım, konuyu değiştirmeye çalıştım ama o an her şey değişmişti. O gece aramızda kurulan sessiz bağ, gizli bir dünyanın kapısını aralamıştı. İçimde hem korku hem de merak vardı, ne olacağını bilmiyordum ama hayatımın en tehlikeli ve en büyüleyici yolculuğuna çıktığımı hissediyordum. O gecenin sessizliği ve yıkılan duvarlar. Ertesi sabah erkenden uyandım, evin içinde hala geceye ait bir sessizlik vardı. Emir çoktan kalkmış, kütüphaneye gitmişti. Tesadüfen odasına girince masasında benim iznim olmadan çektiği bir fotoğraf buldum. Fotoğrafta balkonun kenarında duruyordum. Güneş arkamda, yüzüm ufka dönük ve altında küçük bir not yazılıydı. Sanki bu evin değil, bambaşka bir yerin parçasısın ama en güzel yanı sensin. İçimde tuhaf bir sarsıntı oldu, bu acı değil ama derin bir farkındalıktı. Emir'in gözlerinde büyüyen duyguların ağırlığını o anda anladım. Akşam yemeğinde yanıma daha yakın oturdu, tabağımı paylaştı ve karşısındaki boş sandalyeye oturmadı. Tuzluğu almak için elimi uzattığımda parmaklarımız hafifçe dokundu. O an göz göze geldik ve gülümsedik. Yarın depoyu düzenleyeceğim, yardım ister misin, dedim. Emir tereddüt etmeden tabii, senin yanında olmayı seviyorum, diye yanıt verdi. Bu sözler basit görünse de benim için dünyanın en değerli kelimeleriydi. Hava sıcak ve ağırdı, evde sessizlik hüküm sürüyordu. Üzerimde bej rengi bol bir ev pardösüsü vardı, pamuklu uzun bir elbise giymiştim, çıplak ayaklarım yumuşak ev terliklerinde saklıydı. Saçlarım dağınık, kulağımın yanında birkaç tel serbest kalmıştı. Gözlerim yorulmuş ama içimde bir heyecan vardı. Depo küçük ve dar bir alandı, ancak iki kişi zar zor sığabiliyordu. Emir ağır bir kutu taşıyordu, kolu benim yanımdan geçerken teninin sıcaklığına dokundum. O an kelimeler boğazımda düğümlendi. Emir, burasının kokusunu seviyorum, ya da belki kokun sende kalıyor, dedi alçak bir sesle. Ellerim dondu, kendimi geri çekemedim. Gözlerine baktım, içinde kırılganlık, korku ve bir o kadar da dürüstlük vardı.
Biliyorum, bu sözler ne anlama geliyor, değil mi, dedim sessizce. Emir başını salladı, yalnızca bilmeni istiyorum, sen benim için sıradan biri değilsin. İstersen hiçbir şey olmasın ama bunu bilmelisin. Adımlarımı geri çekip ben, senin babanın eşi, diye başladım ama o sözümü kesip biliyorum, Elif. Seni incitmek istemem. Sadece anla, bazen kelimelere dökemediğim hisler var, dedi. O gece uyuyamadım. Ellerim titriyor, kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Bu, bir ihanetten çok, yüzleşilmesi gereken bir tehlikeydi. İçimde bir duvar yıkılmıştı ve altında yatan hisler, korku ve arzu arasında gidip geliyordu. Sabah kapımda küçük bir not buldum, Emir'in el yazısıyla, sana zarar vermeyeceğim ama artık saklanamam. Seni seviyorum, kendi yolumdan, kendi dilimden. O an karar verdim, bu hikaye daha yeni başlıyordu ve hayatımın dönüm noktası olacaktı. O anın gölgelerinde sessiz bir çatışma. Sabahın erken saatlerinde uyandığımda, evin üzerindeki sessizlik daha da derinleşmişti. Emir çoktan evden çıkmıştı, kütüphaneye gitmiş olmalıydı. Gözlerim istemsizce onun odasına yöneldi ve masasının üzerinde izinsiz çektiği o fotoğrafı gördüm tekrar. Fotoğraf, balkonun kenarında durduğum o anın yansımasıydı, güneş arkamda, yüzüm ufka dönük. Altında yer alan küçük not, yüreğime ağır bir yük gibi indi. Sanki bu evin değil, bambaşka bir yerin parçasısın ama en güzel yanı sensin. Bu sözler, içimde hem acı hem de farkındalık yarattı. O an, Emir'in gözlerindeki duygunun ağırlığını iliklerime kadar hissettim. Akşam yemeğinde yanıma oturduğunda, aramızdaki mesafe azalmıştı. Boş sandalyeye oturmayıp, tabağımı paylaşması, dokunan parmaklarımız ve o anki gülümsememiz, yıllardır hissetmediğim bir yakınlığı ortaya koyuyordu. Yarın depoyu düzenleyeceğim, bana yardım etmek ister misin, diye önerdim. Emir tereddüt etmeden, tabii, senin yanında olmayı seviyorum, dedi. Bu sözler basit gibi görünse de, kalbimde derin bir yer açtı. O gün hava bunaltıcı ve ağırdı. Üzerimde bej rengi bol bir ev pardösüsü vardı, altında uzun pamuklu bir elbise. Ayaklarım yumuşak ev terliklerine sarılıydı, saçlarım dağınık, kulaklarımın yanında birkaç tel serbest kalmıştı. Yorgun gözlerim içinde barındırdığı heyecanın ağırlığını taşıyordu. Depo, küçük ve dar bir alandı, iki kişinin zar zor sığabileceği kadar küçüktü. Emir ağır bir kutu taşırken kolu yanımdan geçti. O anda teninin sıcaklığına dokunmuş oldum.
Kelimeler boğazımda düğümlendi. Emir alçak bir sesle, burasının kokusunu seviyorum, ya da belki kokun sende kalıyor, dedi. Hareketsiz kaldım, kendimi geri çekemedim. Gözlerine baktım, içinde kırılganlık, korku ve dürüstlük vardı. Biliyorum, bu sözler ne anlama geliyor, değil mi, dedim fısıltıyla. Emir başını salladı ve ekledi, yalnızca bilmeni istiyorum, sen benim için sıradan biri değilsin. İstersen hiçbir şey olmasın ama bunu bilmelisin. Ben, senin babanın eşi, diye başladım ama o sözümü kesti, biliyorum, Elif. Seni incitmek istemem. Sadece anla, bazen kelimelere dökemediğim hisler var. O gece uyuyamadım. Ellerim titriyor, kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Bu, bir ihanetten çok, yüzleşilmesi gereken bir tehlikeydi. İçimde bir duvar yıkılmıştı ve altında yatan hisler, korku ve arzu arasında gidip geliyordu. Sabah kapımda küçük bir not buldum, Emir'in el yazısıyla, sana zarar vermeyeceğim ama artık saklanamam. Seni seviyorum, kendi yolumdan, kendi dilimden. O an karar verdim, bu hikaye daha yeni başlıyordu ve hayatımın dönüm noktası olacaktı. Yüreğimde fırtınalar ve çözümün kırılgan umudu. O olayın etkisiyle sarsılmıştım. Her şey bir anda değişmiş, yıllardır sessizce yaşadığım hayatımın temel taşları yerinden oynamıştı. Emir'in hislerini bilmek, içimde hem derin bir şaşkınlık hem de korku yaratmıştı. Ona karşı hissettiklerim karmaşık, tehlikeli ve hiç alışık olmadığım bir duyguydu. Bu hisleri bastırmak istedim ama kalbim sürekli beni zorladı. Düşüncelerim gece gündüz birbirine karışıyordu. Acaba bunu nasıl çözebilirdim, diye defalarca sordum kendi kendime. Bir yandan onun gençliği ve hassaslığı için korkuyordum. Diğer yandan bu duyguların yol açabileceği sonuçlar beni dehşete düşürüyordu. Ailemi, itibarımı, hayatımı kaybetmekten korkuyordum. Ama en çok da Emir'in içinde bulunduğu durumun ne kadar kırılgan olduğunu düşündüm. O, babasının ölümünden sonra yalnız kalmış, hayatın zorluklarıyla erken tanışmıştı. Onun güvenini kazanmak, yanında olmak için evime ve hayatıma kabul etmiştim. Şimdi ise tüm bu masum çabalar, çok daha karmaşık ve tehlikeli bir hal almıştı. Kendi kendime söz verdim, bu durumu büyütmeden, kimseyi incitmeden, en doğru ve en zarif şekilde çözmeliydim. Ama nasıl? Emir'in duygularını yok saymak, onu reddetmek, onu daha fazla kırmaktan başka neye yarardı? Öte yandan, kendimi de kontrol altında tutmalı, kendime zarar vermemeliydim. Kalbim bir yandan onun nazik ve samimi yaklaşımına karşı yumuşarken, diğer yandan aklımda sürekli, bu ne kadar doğru, sorusu dönüyordu.
Bu karmaşık duygular arasında gidip gelirken, hayatımızın nasıl devam edeceğini kestiremiyordum. O gece, kendi içimde bir karar almak zorundaydım. Bu gizli duyguları bastırmak mı, yoksa onlarla yüzleşmek mi? Ancak hiçbir seçenek kolay değildi. Kelimeler boğazımda düğümlendi, gözlerim doldu. Belki de her şey olduğu gibi kalmalıydı, diye düşündüm. Ama kalbim, onu görmezden gelmeye dayanamadı. Bu karanlık içinde tek bir umut ışığı vardı, duygularımızı ve yaşadıklarımızı gizleyerek değil, doğru zaman ve doğru şekilde konuşarak aşmak. Ama o zaman ne olacaktı? İçimde büyüyen bu soru, sadece benim değil, hayatımdaki herkesin kaderini değiştirecek bir sırdı. Ve ben, bu sırrın ağırlığıyla yalnız başıma kalmıştım. Beklenmedik bir sır ve kırılma anı ilk parça. O gün, hayatımda hiç beklemediğim bir kapı aralandı. Emir'in duygularının ağırlığıyla boğuşurken, evin kapısı ansızın çalındı. Kapıyı açtığımda karşımdaki kişi beni şok etti. Kasabanın en tanınmış avukatı, aynı zamanda Hasan'ın eski dostu olan Cem Bey karşımdaydı. Gözlerinde derin bir ciddiyet vardı, sanki yıllardır sakladığı bir sırrı açıklamaya hazırdı. "Elif Hanım," dedi nazik ama kesin bir sesle, "sizinle paylaşmam gereken önemli bir şey var. Bu sadece sizin değil, Emir'in de hayatını etkileyecek bir sır." Kalbim hızla çarptı, içimde bir korku ve merak dalgası yükseldi. Cem Bey'in söylediklerini beklerken, bir yandan da aklımda Emir'in itiraflarıyla baş etmeye çalışıyordum. "Hasan Bey'in geçmişiyle ilgili bazı bilgileri öğrenme fırsatım oldu," dedi Cem Bey, "ve bu bilgiler, hayatınızda beklenmedik değişikliklere yol açabilir." O an, dünyam daraldı. Daha fazla dayanamayacakmış gibi hissettim. İçimdeki tüm karmaşık duygular, şimdi bir de bu bilinmeyen sırla yüzleşmek zorundaydı. Cem Bey devam etti. "Hasan Bey'in ölümüyle ilgili bazı şüpheler var. Bu işin içinde sadece kader değil, başka güçler de olabilir." Sözleri kulaklarımda çınladı. Hasan'ın ölümü bir kaza mıydı yoksa gizli bir oyun mu? O sırada içimdeki tüm dengeler alt üst oldu. Emir'le aramızdaki gergin duygular, şimdi kendini bir gizemin içinde bulmuştu. Cem Bey'in söyledikleri, hayatımın en karanlık dönemine bir ışık tutacak mıydı? Yoksa sadece yeni bir karanlık mı başlatacaktı? O an hissettiğim karmaşa, kelimelerle tarif edilemezdi. İçimde bir fırtına kopuyordu, hem korku, hem umut, hem de bilinmezlik içinde savruluyordum. Ve ben, bu sır perdesinin ardında ne olduğunu öğrenmek zorundaydım. Çünkü artık her şey değişmişti. Bu beklenmedik ziyaret, hayatımın gidişatını tamamen değiştirecek bir dönüm noktasıydı. Ve ben, bunun ne anlama geldiğini anlamaya çalışırken, kendimi tamamen yeni bir hikayenin içinde buldum.
Karanlıkta saklanan gerçek, şok edici itirafın devamı. Cem Bey'in söyledikleri hala kulaklarımda yankılanıyordu. Hasan'ın ölümünün ardından hayatımda yaşadığım tüm karmaşa ve Emir'le aramızdaki gerginlik, şimdi bambaşka bir boyut kazanmıştı. O an, aklımda binlerce soru vardı ve yüreğim sarsılıyordu. "Size bunu neden şimdi söylüyorsunuz?" diye sordum, sesim titriyordu. Cem Bey derin bir nefes aldı ve gözlerimin içine bakarak konuştu. "Bu sır, sadece sizin değil, Emir'in de hayatını korumak için ortaya çıktı. Gizli güçler, Hasan Bey'in ölümünün ardında olabilir. Ama asıl önemli olan, sizin ve Emir'in bu durumdan nasıl etkileneceğiniz." Kafamda binlerce düşünce dönüyordu. Hasan'ın ölümü gerçekten bir kaza mıydı yoksa bir komplo mu? Eğer öyleyse, arkamda kimler vardı? Ve ben, bu gizemin içinde nasıl bir rol oynayacaktım? O sırada kapı açıldı ve Emir içeri girdi. Gözlerindeki şaşkınlık ve endişe, benimle Cem Bey arasında geçenleri fark ettiğini gösteriyordu. "Ne oluyor burada?" diye sordu, sesi kararlı ama endişeliydi. Cem Bey ona dönerek, "Senin de bilmen gereken şeyler var, Emir. Ailenin geçmişi, düşündüğünden çok daha karmaşık." Emir'in yüzü bembeyaz oldu. O an, aramızdaki tüm mesafe yok olmuş, yerini korku ve bilinmezlik almıştı. "Bunu birlikte aşacağız," dedi Cem Bey, "ama önce gerçekleri öğrenmek zorundasınız." Bu sözler, beni hem rahatlatmış hem de korkutmuştu. Gerçekler acı olsa da onları bilmek zorundaydım. Aramızda sessizlik çöktü. Dışarıda akşam karanlığı çökerken, evimizin içi yeni bir sırla doluyordu. Ve ben, hayatımın en karanlık ve en gerçek yüzüyle yüzleşmeye hazırlanıyordum. Çünkü artık bildiğim her şey değişmek zorundaydı. Kaderin zirvesinde, gerçeklerin aleviyle yüzleşme. Evimizin içinde hissedilen gerilim öyle yoğundu ki, nefes almak bile zorlaşıyordu. Cem Bey'in anlattıkları, hayatımızın en karanlık köşelerini aydınlatırken, içimi tarifsiz bir korku ve endişe kaplamıştı. Hasan'ın ölümü, sıradan bir kaza değil, ardında derin ve karmaşık oyunların olduğu bir trajediydi. O an, Emir'in gözlerindeki korku ve çaresizlikle yüzleşmek zorundaydım. Aramızdaki duvarlar tamamen yıkılmıştı. Artık sadece anne ve oğul ya da eş çocuk ilişkisi değil, kaderi birbirine bağlı iki insan vardı. "Bu yükü nasıl taşıyacağız?" diye fısıldadım. Emir, kelimelerle anlatamayacağı bir ağırlıkla başını salladı.
Birlikte. Ama her şey değişecek, biliyorum, dedi. Gerçeklerin aleviyle kavrulurken, içimde bir yangın daha yükseldi, duygularımızın karmaşası. Emir'in bana olan bakışı, artık sadece gençlik merakı değil, derin ve tutkulu bir bağlılıktı. Bu his, hayatımdaki bütün dengeyi alt üst ediyordu. O an, kendimi hem korkmuş hem de büyülenmiş hissettim. Aramızda yükselen bu tutku, hayatın tüm kurallarını yıkacak gibi görünüyordu. Gözlerim doldu, kalbim hızlandı. Bu hikaye sıradan bir aile dramı olmaktan çıkmış, kaderin acı ve tutkulu bir oyunu haline gelmişti. Ve ben, bu oyunun içinde kaybolurken, aynı zamanda kaderimi de ellerimde tutuyordum. Gece boyunca düşüncelerim ve duygularım iç içe geçmişti. Her adımda bilinmezlik ve tehlike vardı ama aynı zamanda umut ve yeni başlangıçlar da. Hayatımın en büyük sınavı başlamıştı. Ve ben, bu sınavın sonucunu merakla bekliyordum. Çünkü her şey, o gece atacağım bir adımla değişecekti. Gizemli kapanış ve beklenmedik bir son. O gece evin içi sessizliğe bürünmüş, dışarıda ise hafif bir rüzgar esiyordu. İçimde fırtınalar koparken, bir yandan da kaderin bana çizdiği bu yolda ilerlemek zorunda olduğumu biliyordum. Emir'le aramızdaki duygular, gizemli sırlar ve karanlık gerçeklerle örülü bir labirente dönüşmüştü. Ertesi sabah uyandığımda yatağımın kenarında küçük, zarif bir kutu buldum. Üzerinde sadece Elif yazıyordu. Kutuyu açtığımda içinde ince işçilikle yapılmış bir altın bilezik vardı. Üzerine ismim Arap harfleriyle yazılmıştı. Bu hediye Emir'den son bir dokunuş gibiydi. Hem bir veda hem de bir hatıra. Ama bilezikten daha fazlası vardı, kutunun içine yerleştirilmiş küçük bir not: "Seni hep seveceğim, kendi yolumdan, kendi dilimden. Belki bir gün her şey daha farklı olur." Kalbim burkuldu, gözlerim doldu. Bu satırlar, yaşadığımız her şeyin ötesinde bir bağın varlığını hissettiriyordu. Aynı anda hem hüzün hem de umut vardı içimde. Ama hayatın akışı, bu gizemli hikayeyi daha da karmaşık hale getirecekti. Çünkü o gün, Hasan Bey'in ölümüne dair gerçekleri ortaya çıkaracak başka mektuplar, başka sırlar da vardı. Ve ben, bu sırların peşinden gitmeye kararlıydım. Bu hikaye burada bitmiyordu, tam tersine, şimdi yeni bir başlangıcın eşiğindeydim. Ve ben, kendi hayatımın kahramanı olarak, tüm sırların ve duyguların içinde kaybolurken, bir yandan da cevapları aramaya devam edecektim. Gelecek bölümde, bu gizemli yolculukta neyle karşılaşacağımı kimse tahmin edemezdi. Çünkü bazen, gerçekler en karanlık anlarda ortaya çıkar.